Kaza akşam saatlerinde Düzce kent merkezinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Kültür Mahallesi Eğri Sokak'ta kavşakta dönmeye çalışan Yusufiye idaresindeki 81 ABC 458 plakalı motosiklet ile sokağa girmeye çalışan Adem G idaresindeki 81 AAT 232 plakalı motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet sürücüleri yere savrularak yaralandı. Yaralı iki motosiklet sürücüsü kaza yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulans ile Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne sevk edildiler. Polis ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Yok yok, başını öyle getir. Abi gelin böyle gelin. Size ben de yardımcı olayım. Tutuver abi. Bakın böyle geldi. Bu tarafa. Ya bak elini iki elini ya üç deyince. Bir, iki, üç. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Sevgili falan biliyorsunuz.